Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte aslan anahtarlık yapacağız. Ben bir parçasını ördüm. Bu parçanın aynısından örüp sonra iki parçayı birleştirerek aslan figürünü oluşturacağız. Anahtarlık aparatımıza ihtiyacımız var. Ee, kenarlarını kahverengi koton iple, ağız kısmında krem rengi veya beyaz e, koton iple oluşturacağız. İğne, makasımız, ipliğimiz ve tığımız. Tığımız her zamanki gibi bir nokta yedi milimlik tığ kullanıyorum. Ee, evet, şimdi başlayalım. Başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim bütün videolardan haberdar olursunuz. Şimdi şöyle sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Ve içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk yaptığımız sık iğneden ilki birazcık sıkı oluyor ama sonraki sıralarda böyle bir şey yaşamazsınız. İlkinden geçirmek zor biraz. Evet, altı tane sık iğnemizi oluşturduktan sonra bir tane zincir çektik. Şimdi her bir yuvaya ikişer tane yapacağız. on iki tane sık iğneye çıkartacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İlk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Evet, tek, çift. Bu şekilde altı tane artırmış olacağız. on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Ee, başta söylemeyi unuttum. İçerisine boncuk elyaf yerleştireceğiz. Boncuk elyafa da ihtiyacımız var.
İlk yaptığımız sık iğneden kaydırmamızı oluşturuyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan sonraki sıralarda kamera arkasında devam edeceğim. Şimdi bir ördük, bir artırdık. Kaç sıramız oldu? bir, iki, üç sıramız oldu. bir, iki, üç. Ondan sonra iki ör, bir artır, üç ör, bir artır, dört ör, bir artır, beş ör, bir artır. Bu şekilde toplamda yedi sıramız olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu şekilde artırmalara devam edeceğiz. Şurada başlayayım. Ondan sonra diğerlerini, diğer sıraları kamera arkasında öreceğim. bir, iki tane tek ördüm. Diğerini çift örüyorum. Bir sonraki sıra üç tane tek, bir tane çift, dört tane tek, bir tane çift, beş tane tek, bir tane çift şeklinde devam edeceğiz. İki parçayı da bitirdim. Şimdi kahverengi yapacağız kenarlarına. Ee, şöyle altta kalsın. Şimdi iki tane lobumuz var. Bu loblardan arka tarafta olana batırıyoruz. bir, iki, üç. Yine aynı yuvaya batırdım. İkili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Yandakine iki tane ikili trabzan. Pardon, bir tane ikili trabzan yapıp bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya kaydırma yapıyorum. Evet. Bu şekilde kenarına yeleler yapacağız. Şöyle kaydırmayla yan tarafa geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Aynı yuvaya ikili trabzan, yanındakine geçiyorum. Yine tek lop alıyorum. bir, iki, üç tane yaptım. Evet. Bu şekilde etrafı tamamen dolanacağız. Evet, şimdi kenarını yaptım. Şimdi sıra kulaklarda. Şöyle ön lobu, kendimizden tarafta olan lobumuz kalmıştı. iki, üç tane zincir çektim. Şöyle ipimiz altta kalacak şekilde aynı yuvaya batırarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Sabitledim. Yani iki tarafta iki zincirlerle dört tane ikili trabzan varmış gibi oluyor. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi bu ipleri arka tarafa geçireceğiz.
Evet. Şimdi diğer kulağımızı yapalım. Yine bir sabitliyoruz. Şöyle şunun üstünde bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncüye yapacağım. iki, üç, iki tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Kestim. Şimdi bu iplerimizi arka tarafa alıyoruz. Evet, şimdi gözlerimizi dikelim. Gözlerimizden önce ağız kısmını yapalım. Ekru rengini alalım. Evet, sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Sihirli halkanın içine altı tane bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapattım. İlk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, her birisine ikişer tane yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi oluyor. Ben bir oğluma bakıp geliyorum. Evet, şimdi üçüncü sırayı öreceğiz. Bir tek bir çift yapacağız burada. <laughs> Yine geldi. Ayrıca bu arada gözlerini diktim. Kerem. <laughs> Anneciğim kızarıyor. Lütfen yapma. Kerem dökülür, her şey dökülür. Lütfen yapma.
Yaparım.
Evet. Bu sırayı bu şekilde bitirelim ve dikelim. Şimdi ağız kısmını dikelim. Şöyle tam ortaya getirdim. Sihirli halkamızın olduğu kısma.
Aşağıya yukarıya geçirerek direkt dikiyoruz. Tek katlı olduğu için bu şekilde dikmesi de kolay. Evet. Bu şekilde tamamladık. İpimizi arkadan sabitleyelim. Bu arada ben bir oğlumun patatesine bakıp geliyorum. Siyah ipimi taktım. Şimdi şuraya bir üçgen oluşturacağız. Üçgenin iç kısmını da dolduracağız. Evet, şu doldurmadan alt kısmını da oluşturalım şöyle. Evet, şimdi üçgenimizin içini dolduralım. Evet, şuradan bir kez daha geçirdiğimizde sanırım dolacak. Ay, ipimiz de çıktı. Evet. Yeterli. Şöyle biraz uzun keseceğim. Tekrar ipimi takmayayım. Şimdi de sarı ipimizi takalım. Ve iki parçamızı birbirine birleştirelim. Ee, küçük bir bölüm kaldığında orada boncuk elyafımızı yerleştireceğiz.
Ben bir başlangıcını yapayım. Daha sonra kamera arkasında tamamlayıp geleceğim. Şöyle ikisini üst üste getirdim. Şuradan iki lobumuzu alıyorum. Şuradan arka taraftaki lobumuzdan alıyorum. Ay pardon ama şu dikiş kısmını ben hemen şunu bir daha bağlayayım. Yanlış yaptım çünkü. Acele edince böyle oluyor. Şimdi şöyle geçirelim. Evet, şimdi şuradan kahverengi örmüştük tek lobu. O kısımdan geçiriyoruz. Bu şekilde dikişimizi yapıyoruz. Yok, ben cidden acele ettim. Böyle acele edince tutturamadım. Evet, bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, aslan anahtarlığımız bitti. Şöyle anahtarlık aparatını buraya sabitledim. İğneyi zaten şu baş kısımdaydı. Oradan içe geçerek oradan sabitleme yaptım. Ee, bu şekilde anahtarlığımız hazır. Evet dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.